Yaklaşık 3 ay evvel gönderdiğim ve hayatımın bir kısmını anlatan hikayeme attığınız yorumların hemen hemen hepsini okudum. Birçoğuna da bolca güldüm. Beni tehdit edenlerin, teke tek düelloya davet edenlerin bile olduğunu gördüm. Gülünç. Emin olun, yeteneklerime şahit olsanız bırakın düelloya çıkmayı, karşımda birkaç saniye bile duramazdınız. Birçoğunuz anlattıklarımdan dolayı bana hakaret etmiş, tehditler savurmuş. Tabii ki tek tek sizlerle polemiğe girmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Ben işini iyi yapmaya çalışan bir insanım. Evet, işim bu. Hayatın bana biçtiği rol bu. Ben bir büyücüyüm. Hem de iyi bir büyücü. Velhasıl hastanede çalışmaya devam ediyordum. Akşamları ise diğer telefonumu ara ara açar bakardım. Mahallemizde kocaman bir arsa vardı. Bütün kedilere orada ufak tefek evler yapmıştım. Orada onları besliyordum. Bir gün mahalle sakinleri yanıma geldi. 7 kişiydiler. Ve bir daha sakın kedi besleme, koku yapıyor, rahatsız oluyoruz dediler. Sakin bir ses tonuyla onları beslemeye devam edeceğim. Bu niye sizi rahatsız ediyor dedim. Koku yapıyor, mahallede duramıyoruz. Ayrıca sana mı kaldı beslemek dediler. Evet dedim. Aranızda bir tane adam akıllı biri olsa, derdini düzgünce anlatsa bu kedileri burada beslemez, başka bir çözüm bulurdum. Ama tiplerinizi beğenmedim. Onlar benim yavrularım sayılır ve beslemeye devam edeceğim. Beni engellemeye sakın kalkmayın. Fena olur diye söyledim. Sonra hepsi birden üzerime çullandı ve baya baya beni dövdüler. Bir daha besle bakalım, daha kötüsünü yaparız dediler. Eve geldim. 2 tane dişim kırılmış ve ayrıca suratımda bazı morluklar vardı. Baya bir yumruk almıştım. Benim canımı acıtan yediğim yumruklar değildi. Kedileri neden sevmiyorlardı insanlar? Ona kahrolmuştum. Hemen karşı hamle için evde düşünmeye başladım. Ertesi gün sebze haline gidip bayağı bir soğan alıp eve geldim.
Kabuklarını ayıklamaya başladım. Neredeyse kocaman bir çöp torbası kadar soğan kabuğu oldu. Soğan kabuklarını sirkeli suda ıslatıp kurumaya bıraktım. Tüm gece boyunca belli başlı sözler okudum. Mahallede 58 tane hane vardı. 58 büyük soğan kabuğunun üzerine aynı sembolü çizip gece herkes uyuduğunda 58 hanenin içine kapının altından soğan kabuğunu bıraktım. Hemen dışarıda devriye attım. Bütün mahalleye elimdeki diğer kurutulmuş soğan kabuklarını saçmaya başladım. Bunun için en tenha zamanı seçtim. Sabaha karşı saat 3'te yaptım. Yaklaşık bir saat içinde bütün mahallede soğan kabukları uçuşmaya başladı. Sabah ezanı okunmadan evime geçip son bir soğan kabuğunu bahçemde Benjamin ile birlikte havaya doğru üfledim. Benim cinlerim dışında Benjamin'in kabilesinde bayağı bir cini kandırıp büyüyü tamamladım. Artık mahalledeki hiç kimse sokağa çıkamazdı. Yaralarım iyileşene kadar bütün mahalle halkını eve kilitlemiştim. İnsanlar işlerine gidemeyecekti. Çocuklar dışarıda oyun oynayamayacaktı. Mahallede tanıdığım bir adam vardı. Onu telefonla aradım ve tehditler etmeye başladım. Artık evden dışarı çıkamayacaksınız. Tüm mahalleliyi ara, söyle dedim. Camları kırıp dışarı atlayan olursa eğer o aileden kurban alırım. Haberin olsun dedim. O da beni az çok tanıyordu ve bunu yapabileceğimi biliyordu. Neden dedi. Kedilerimi hiçbiriniz istemiyor. Ben de artık sizi görmek istemiyorum. Eğer biriniz polise haber verirseniz ya da kapıma polis dayanırsa o zaman bak bakalım neler oluyor dedim. Geceleri saat 12 ile 1 arası bütün evlerin tek tek elektriğini kestim ve o arada cinlere hepsini korkutun diye talimatlar vermiştim. O saatlerde sokakta turladım ve evlerden bağırış, haykırış sesleri gelirdi. Kapıları açmaya çalışanlar olurdu. Tabii ki de açamazlardı. Bu olaylar olurken gidip dişlerimi yaptırdım ve her gün mesai bitimi 58 tane ekmek alıp her hanenin kapısını açıp bir tane ekmek bırakırdım açlıktan ölmemeleri için. Bazıları beni görür, af dilerlerdi, lütfen yardım et derlerdi ve bu sözleri beni daha da öfkelendirirdi. Sularını da kesmeye başlamıştım. Her af dilemelerinde onlara başka başka cezalar uygulamaya başlamıştım. Sabah işe giderken sularını açardım. Bağırışlar, çağrışlar, ağlamalar, sızlanmalar. Her gece duyardım bunu ve telefonla beni arayıp af dilerlerdi. Cezanız daha bitmedi. Hala yaralarım iyileşmedi. Biraz daha bu duruma katlanacaksınız dedim. Polise şikayet etmemişlerdi beni. Sanırım ciddi olduğumun farkına varmışlardı. Yaralar tamamen iyileşmişti ve bu son geceydi.
Artık evde tabak, çanak, bardak ne varsa yıkın dökün dedim. Ve en sonunda kendinizi gösterin diye talimat verdim Benjamin'e. Daha çok korksunlar benden dedim. Bu sefer mahalledeki herkes feryat etmeye başladı. Büyüyü bozdum ve sabah işe giderken insanların da sokakta olduğunu fark ettim. Bazılarına akşama geleceğim, şimdilik keyfini sürün dedim. Akşam iş çıkışı kediler için biraz yiyecek alıp beslediğim yere geldim. Yaralarım artık iyice geçmişti. Tam 11 gün evlerine hapsetmiştim hepsini. Yanıma gelip benden özür dilediler. Sinan Bey, sizi tanımıyorduk, kusura bakmayın dediler. Bu vesileyle tanışmış olduk. Sorun değil dedim. Ama bir daha kedilerime kötü sözler söyleyen olursa ya da şikayetçi olan aynı şeyleri tekrar yaşar dedim. Bir tanesi beni ısrarla evine yemeğe davet etmeye çalıştı. Olmaz dedim ama kuru fasulye olduğunu söylemişti. Hem de pastırmalı. Bu coğrafyada yaşayan hiçbir insan kuru fasulyeyi hayır diyemez. Özellikle pastırmalıysa dedim. Aylardır ekmek ve yoğurt yiyordum sadece. Hakikaten canım çekmişti. Sadece bir seferliğine olabilir dedim. Evlerine geçip yemeğe oturdum. Ama sadece baka kaldım yemeğe. Yememem lazımdı. Neden yemeği beğenmediniz mi diye sordular. Gayet güzel görünüyordu ama sadece koklayabildim. Yemeğin zehirli olduğunu anladım. Benjamin sakın diye kulağıma seslendi. Neyse, başka bir sıkıntı çıkmasın dedim. Yoksa yapacağımı bilirdim onlara. Amaçları beni öldürmekti. Yemeği yemeden teşekkür edip oradan ayrıldım. Ertesi gün iş çıkışı dışarıdan yemek söyledim ve yemeği sadece kokladım. Üstüne biraz ekmek ve yoğurt tükettim. Bir bardak da süt içtim ve o yemeği yemedim. Yani kendime yaptığım büyü tutmuştu. Artık et, sebze, yemek yememe gerek yoktu. Kilo almazdım. Kolesterol sorunum olmazdı. Ekmek, süt ve yoğurtla uzun bir süre yaşayabilirdim artık. Bu güzel bir gelişmeydi. Uzun yaşamanın aslında en basit yolu buydu. Büyü yapmaya gerek yoktu. Bir taraftan sağlıklı beslenmek. Mahalledeki kedilerimden daha ayrı bir sevdiğim sarı bir kedim vardı. Ona Şakir adını vermiştim. Hastalanmıştı ve yerde yatıyordu. Şakir, iyi misin oğlum? Hadi kendine gel dedim. Çok canı acıyordu. Hemen onu veterinere götürdüm. Ama Şakir ölmüştü. Onu alıp arsada bir yere gömdüm ve kendimi bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Onu çok sevmiştim. Gözyaşlarımı tutamadım. Annemin ölümünden sonra böyle ağladığımı hatırlamıyorum. Şakir ile birkaç tane resmimiz vardı. Onu alıp her gün görebileceğim bir yere koydum. Her gün işe giderken ve işten eve gelirken yüzümde bir tebessüm olurdu. Seni seviyorum dostum. Asla da unutmayacağım. Diğer hikayelerimde bahsettiğim gibi akşam 6'dan sonra diğer telefonumu açıyordum ama artık telefonda kullanmamaya başladım. Kendime 2 tane hat almıştım. Yine birini büyü işleri için, diğerini de kendi özel numaram olarak kullanacaktım. Ancak sürekli bana ulaşıyorlar. Telefonum hiç susmuyordu neredeyse. Özel numaram da hemen bulunuyordu. Çok rahatsız olmaya başlamıştım. O yüzden belli bir süre telefon kullanmamaya karar verdim. Ama yine de gelip beni buldular. Mahallede kediler ile ilgileniyordum. Yine mahalle sakinleri yanıma bile yaklaşmıyordu. Hatta bazıları beni görünce kapısını kapatıp eve kilitliyordu kendini. O sırada 2 tane lüks araba geldi. İçinden iyi giyimli biri indi. Diğerleri arabanın başında kaldı. Büyük ihtimal korumalarıydı. Yanıma geldi. Selamını verip kendini tanıttı. İsmi Sharon'du. Muhtemelen bu isim onun kod adıydı. İstanbul'da masonların içindeki en popüler ve tanınmış insanlardan olduğunu söyledi. Bana ulaşmak için birkaç tane tanıdığını devreye sokup adresime ulaşmış. Telefonunuz kapalı olduğu için sizi burada bulabildik dedi. Ben de eline biraz mama verip şurada Barış ve Bora var. Yemek yemiyor. Diğer kedilerden çekiniyorlar. Onları besle. Konuşmamıza devam edelim dedim. O Barış ve Bora'yı beslerken konuşmaya devam ediyorduk. Evet dedim. Nedir asıl mesele? Anlat bakalım. Bankada kiraladığınız kasadaki kitabı almak istiyoruz. Bunun için size ne isterseniz vermeye razıyız dedi. Ne yapacaksın o kitabı? Çok kıymetli bir kitaptır o. Değeri parayla ödenmez dedim. Sana bir araba alalım. Hem de en iyisinden dedi. Ben araba kullanmam. Her yere yürüyerek gitmeye çalışırım dedim. Ne kadar para istiyorsan vereyim dedi. Paraya ihtiyacım yok dedim. Asgari ücretle bir hastanede çalışıyorsun dedi. Evet, doğru dedim. Ama onun parayla bir ilgisi yoktu. Başka bir şey işte. Kediler senin için çok kıymetli dedi. Onlar için bir şeyler iste. O kitabı senden almak istiyoruz dedi. Bana bir gün müsaade ver dedim. Yarın gel buraya. Tekrar konuşalım. Akşam oldu ve evde düşüncelere daldım. Masonlar hem çok güçlü hem de çok zenginlerdi. Artık kitaba ihtiyacım yoktu. Hemen hemen her şeyi öğrenmiş durumdaydım. Artık yetersiz kalsam bile birçok kitabım vardı.
Büyü ile ilgili her şeye sahiptim artık. Ne isteyeceğimi buldum. Para mutlaka olacaktı tabii. Bu fırsatı kaçıramazdım. Ertesi gün mesai bitiminde yine aynı yerde görüştük. Elimden biraz yiyecek aldı ve Barış ve Bora'ydı değil mi? Bu iki kedinin ismi dedi. Evet dedim. Neden bu isimleri verdin dedi. Çok sevdiğim iki tane arkadaşım vardı. Onların isimlerini verdim dedim. Evet, seni dinliyorum dedi. Kitap için yüklü miktarda bir para istedim önce. Para sorun değil. Diğer isteklerini söyle dedi. Kendim ve kediler için birer isteğim daha vardı. İstanbul'daki diğer kedileri beslemek istediğimi söyledim. Tahmin etmiştim bunu. Onun için bazı semtlerde adamlar tuttuk ve her gün düzenli olarak kedileri besleyecekler dedi. Beraber gidip kontrol edeceğiz. Sonra kendin gidip ara ara bakarsın. Gözün arkada kalmasın dedi. Sonra diğerinin ne olduğunu sordu bana. 2 tane kimlik istiyorum dedim. Ve o kimliklerle yeni sigorta girişi yapılmış bir iş. Şu anda yaptığım işin aynısından istiyorum. Fazla karışan eden olmayacak. Özgür ve rahatça çalışacağım dedim. Tamam dedi. Benden birkaç tane fotoğraf istedi. Eve gidip getirdim ve birkaç gün sonra geleceğim ben dedi. Buradayım, merak etme. Beni rahatlıkla bulabilirsin. Birkaç gün sonra geri geldi. 2 tane pasaport ve kimlik ve ayrıca iş ile birlikte. Hadi gidelim bakalım şu işe dedim. Kendimi yeni ismim ile tanıttım. İşe hemen başlayabilirsiniz dedi. Parayı da o yeni isimlerden birinin üstüne yatırdık. Tamam dedim. Hadi bankaya gidelim. Bankaya gittik ve kitabı onlara verdim. Sinan, seni aramızda görmek isteriz dedi. Ve zamanla ben de onların arasına girecektim. Şimdilik işim bitmişti. Artık 3 tane kimliğim vardı. Eski iş yerine gidip oradan ayrıldım ve yeni iş yerime başka bir kimlikle başladım. Hemen hemen aynı tarzda bir işti. Devlet kurumlarıyla olan imza, evrak işlerinde getir götür tarzı basit ve sıkıcı olmayan bir işti. Burası da bir hastaneydi ama evime biraz uzaktı. O semtte kendime 2 ev tuttum. Eski semtte de tuttuğum 2 evim vardı. Birini kapatmadım. Diğerini ise kapatıp buraya yerleştim. Yaklaşık 15-20 dakikalık yürüme mesafesindeydi iş. Tekrar telefon kullanmak zorundaydım artık. Bana ulaşabilmeleri için telefon şarttı. Bir tane hattı mesai bitimine kadar kullanmaya başladım. Numaramı hastaneye verdim. Yine güzel ve çekici kızlar vardı.
Bir anda dikkatimi çekmişti kızlar yine. Yeni evimde cinler için yine bir oda yapmıştım. Yeni cinim Leyla ile de gayet iyi anlaşıyorduk. Bu da Bellini gibi olmasın diye içimden geçirip durdum. Birkaç macera ile bunu da anlayabilirdik. Hemen iş yerimde gözüme güzel bir kızı kestirdim ve onunla ilişkiye başladık. Büyü yolu ile tabii. Gayet normal ve sakin gözüküyordu Leyla. Şimdilik bir şey yoktu yeni cinimde. Zamanla onu da tanıyacaktım. Hemen büyüyü bozup kızı kendimden uzaklaştırdım. Yeni iş yerime yavaş yavaş alışmaya başlamıştım. Eski evimde birkaç tane eşyam kalmıştı. Oraya gittim eşyaları almak için. O arada kapı çaldı. Gelen polisti. Mahalleden birkaç kişi beni evlerini kapatmaktan dolayı şikayet etmiş. Sinan Bey, gidelim, ifadenizi alalım dedi. Benim adım Sinan değil dedim ve kimliğimi onlara verdim. Ben onun arkadaşıyım. Birkaç tane eşyası kalmış. Onları alıp Gaziantep'e yollayacağım. Oraya yerleşti dedim. O arada birazcık imajımda değişiklik yapmıştım. Saçlarım daha kısa, biraz da sakal bırakmıştım. Polisler kimliğimi bana geri verip özür dilediler. Hakkında şikayet var deyip gittiler. Artık başka bir kişi de olabilirdim aynı anda. Öbür kimliğimi de devreye sokmam lazımdı. 2 tane kimlik almıştım. Onun da sırası gelecekti. Beni kim şikayet etti diye mahallede bir tanıdığımı aradım. Sinan Bey, kusura bakmayın lütfen. Onlar adına özür diliyorum sizden. Cahilce davranmışlar dedi. Lütfen bir şey yapmayın, lütfen dedi. Bu biraz beni yumuşatmıştı. Tam evden çıkıyordum ki eski iş yerinden arkadaşım Mehmet gelmişti. Kardeşini kumarbaz nişanlısından ayırdığım arkadaşım. Sinan, sana ulaşamıyoruz. Sürekli seni sormaya birileri geliyor. İzmir'den bir adam geldi ve bana bunu yolladı. Al bir bak şuna dedi. Bu bir açık çekti. İstediği miktarı yazsın buraya. Ama bir kere görüşelim demiş Mehmet'e. Para ilgimi çekmişti yine. Numarasını ver dedim. Onu aradım ve mesai bitiminde görüşelim deyip geleceği adresi verdim. Ertesi gün geldi ve bir kafede oturup konuşmaya başladık. Ne istiyorsun deyip konuya girdim. Kendisi İzmir'de 2 tane fabrikası olan zengin ve varlıklı bir insandı. Ortağı ile birçok sorunu vardı. Ondan hisselerini almak istediğini ve ayrıca aklını yitirip hiçbir hak talep etmemesini istedi. Cebimden çeki çıkarıp ona gösterdim. Bu istediğini yaparım ama buraya istediğim rakamı yazarım. Kabul ediyor musun diye sordum. Tamam dedi. Gözünün önünde rakamı yazdım ve bir anda rengi değişir gibi oldu. Fazla geldiyse ben gideyim dedim.
Yok, ödeyeceğim. Sorun değil dedi. Ama biraz strese girmişti. Biraz işlerim var. Önce onları halletmeliyim dedim. Ve çeki de hemen yatır. Yarın parayı hesabımda göreceğim dedim. Sharon'u aradım. Üçüncü kimliğim ile adıma para yatıracağım. Hemen buluşalım. Bana yardım et dedim. Geldi ve bu işi hemen hallettik. Gerçekten eli kolu çok uzun bir adamdı Sharon. Birkaç gün arka arkaya gidip bankadan üçüncü kimliğim ile para çekip yatırdım ve bir sorun olmadı. Artık onu da kullanabilecektim. Aynı bedende üç kimlikle yaşıyordum artık. Kedileri gerçekten besliyorlar mı diye söylenen yerlere gidip tek tek kontrol etmeye başladım. Evet, yapıyorlardı. Kediler mutluydu ve aç değillerdi. Telefonumla İzmir'den gelen adamı aradım ve hemen İzmir'e gidelim, şu işi halledelim dedim. İş yerinden izin alıp İzmir'e gittik ve iş yerinde ortağı ile tanıştım. Biraz araları gergin gibiydi. Bu belliydi. Beni yeni müşterisi olarak tanıttı. Hemen çalışmalara başlayalım. İzmir'e gelmeden kitapları iyice araştırdım ve cinlerle de görüştüm. Bana yaban domuzu dili lazım. Yaban domuzunu nerede bulabilirim dedim. Foça taraflarında var dedi. Tamam, oraya gidelim. Hemen o dili alalım dedim. Beni Foça'ya bıraktılar. Benjamin ve Lenin'le Foça'da yerleşim yerlerinden uzakta dolaşmaya başladım. Üstümde simsiyah bir elbise vardı. Başıma da kapşonu çektim. Görüntüm tamamen karanlıktı. Elimde de çok keskin bir kılıç vardı. İleride bir hareketlilik fark ettim. Benjamin ve Lenin'i önden yolladım. Gidin şunu etkisiz hale getirin deyip arkalarından ben gittim. Büyükçe bir yaban domuzu yerde hareketsizce yatmış, sadece gözleriyle bana bakıyordu. Elimdeki kılıcı hızlıca karnına sapladım. Bağırmaya başladı ama yerinden kalkamıyordu. Tekrar tekrar kılıcı saplamaya devam ettim ve fazla dayanamadı. Öldü. Hemen ağzını açıp dilini kesip yanıma aldım. Adamı aradım. Gel bizi yoldan al dedim. Bizi aldı ve evine gittik. Evlerindeki derin dondurucunun lambalarını söktürdüm. Bozulmaması için dolapta beklettim. Işık görmemeliydi. Bazı semboller ve yazılar yazdım çok ufak kağıtlara. Domuzun dilini aldım. Ortadan ikiye kesip kağıtları içine yerleştirip iğne ve iplikle sağlam bir şekilde diktim. Son olarak da bir tane altın istedim adamdan. Altının üstüne de adamın adının yazdığı bir kağıt yapıştırdım. Benjamin'in kabilesinden birkaç cini kandırmak için altın gayet cazipti. Onu da dilin ortasına yapıştırdım ve kendimizi adamın ortağının evine zorla misafir ettirdik. İş ile ilgili konuşmaya başladık.
Evde hizmetçiler vardı. Her yerde birileri vardı sanki. Nereye koyabilirim diye dakikalarca etrafa bakınıp durdum. Ara ara elimi yıkamak bahanesiyle lavaboya gidip geldim. Uygun bir yer bulamadım. Fırsat da olmadı. Evde sürekli bir hareketlilik vardı. Yakalanabilirdim. Bahçeye inelim. Orada bir şeyler içeriz dedi ortağı. Bahçe daha müsait olurdu. Oraya bir yere gömebilirdim. Herkes alkol içiyordu. Ben de kendime bir bardak süt istedim ve konuşmamız devam etti. Ben bir müşteri olarak gelmiştim oraya ve sadece iş konuşuyorduk. Bu konuşmaları yapabilmem için ufak da bir eğitim almıştım neler konuşacağımız hakkında. Ortağının telefonu çaldı ve yanımızdan uzaklaştı. O arada hızlı bir şekilde bahçenin en tenha yerine gidip büyüyü gömdüm ve yerime oturdum. Gece bittikten sonra vedalaşıp oradan ayrıldım. Adama 12 yatsı ezanı geçmeden hisselerini istediğin fiyata verecek ve sonra da psikolojisi bozulacak. En sonda yatalak kalacak. İstediğini alacaksın. Büyüyü takip et ve de beni olanlardan haberdar et. Telefonunu bekliyor olacağım dedim. Benim artık İstanbul'a dönmem lazım deyip oradan ayrıldım. İstanbul'a geldiğimde yeni olmama rağmen bayağı bir süre işe gitmemiştim. Ama sıkıntı çıkaran olmamıştı. Belli ki Sharon burada bir şeylere dokunmuştu. İzmir'deki adamla irtibatımız sürekli devam ediyordu. En sonunda hisseleri satın aldığını söyledi. Daha sonra zamanla ortağının herkese saldırdığını, ruh sağlığını yavaşça kaybettiğini söyledi. Ve en sonunda felç geçirmiş ve yatalak kalmıştı. Beni arayıp teşekkür etti. Mutlaka yanınıza uğrayacağım. Size yüz yüze de teşekkür etmek istiyorum dedi. Bu büyümde tutmuştu. Cinleri ödüllendirmem gerekiyordu. Yeni evimde bir besleme odası yapmıştım. Orada onları ödüllendirdim. Bir tane keçi aldım. Etlerini yine ihtiyaç sahiplerine verdim. Kemiklerini aldım. Ayrıca birçok tütsü ve sarımsak alıp onlara bıraktım. Yeni iş yerimde yeni arkadaşlıklar edinmiştim. Doktorlarla samimiyetimiz hemen olmuştu. Birçok kişiyle iyi ilişkiler kurmuştum ve yine kendimi sevdirmeyi başarmıştım. Tekrardan eski sistemime dönmüştüm ve ikinci hattımı da kullanmaya başladım artık. Akşam mesai bitiminde onu takıyordum. Bu sefer bana ulaşmaları zaman almıştı insanların. Telefonlarım hiç çalmıyordu neredeyse. Bütün gün sadece iş telefonumla görüşüyordum. Öbür telefonumu arayan soran yoktu. İyi dedim, en azından belli bir süre kafayı dinleyeceğim.
Arayan olmasa da olur dedim. Eski oturduğum eve ara ara giderdim. Bir gidişimde sürekli lüks bir arabanın gelip beni sorduğunu öğrendim. Kimmiş diye merak ettim açıkçası. Kedilere besleme yaptıktan sonra eve girdim. Kapının altından bir telefon numarası bırakmış. Mutlaka görüşmeliyiz. Ailemin ve benim size ihtiyacım var. Lütfen arayın. Haber bekliyoruz yazmış. Numarayı yanıma aldım. Bir ara ararım belki deyip tekrar yeni evime geçip Leyla ile vakit geçirmek istedim. Onu annemin suretiyle gece rüyalarıma getirip sohbetler ederdik. Onunla çok ilgilenmeye başlamıştım son zamanlarda. Zaman ilerledikçe daha da uysal oluyor, beni kendine daha çok bağlıyordu. Sık sık kedi kılığında hepsini yanıma getirirdim. Büyük bir zevkle sevmeye ve okşamaya devam ederdim. Bankadaki kitabımı sattıktan sonra el yazısı ile aynısını yazmaya başlamıştım. Hemen hemen kitaptaki her şeyi bir bir aldığım özel bir deftere yazdım. Eksikler var mı diye Benjamin'e ve diğerlerine sorup eksikleri tamamladım. Bu defteri yine aynı bankada bir kasa kiralayıp oraya koydum. Tatil günlerinde ve mesai bitiminlerinde dolmuşa atlar, kedilerin beslemeleri yapılıyor mu diye kontrole giderdim. Bir sıkıntı yoktu. Gittiğim birçok semtte kediler beslenmeye devam ediyordu. Bunu tüm İstanbul'da yapabilir miyim diye düşünmeye başladım. İstanbul'daki her bir kediyi besleyebilir miydik? Param vardı. Hem de haddinden fazla bir şekilde. Akıl hastanesinden çıktıktan sonraki halimle şu anki halim arasında çok büyük farklar vardı. Maddi yönden neredeyse sınıf atlamıştım. Para önemli değildi. Artık bir araç olmuştu benim için. Tek tek mahalle mahalle dolaşmaya başladım ve kahvelerde işi olmayan, iş arayan insanları bulmaya başladım. Onlara böyle bir şey teklif ettim. Gündüz sadece 1-2 saat kedilere yemek vereceksin, su vereceksin. Karşılığında sana maaş ödeyeceğim diyerek birçok işsiz gence ulaştım. Hepsi de kabul etmişti. Her gün bana resimler yollayacaksınız. Onları beslediğinize dair dedim ve sık sık gelip kontrol edeceğim. Eğer yapamayacaksanız en baştan girmeyin bu işe deyip çok hassas olduğumu söyledim. Bu konuda kalp de kırabilirim deyip tatlı bir uyarıda bulundum. Hepsi de işini layığıyla yapmaya başlamıştı. Her gün resimler geliyordu. Gidip kontrol ediyordum üşenmeden. Sistemi oturtabilirsem daha başka yerlere de giderdim. Daha fazla kediye ulaşırdım ve daha çok mutlu olurdum diye düşündüm. Öyle de oldu.
Büyücü Sinan hikayesinin ikinci sezonunun birinci bölümünün sonuna geldik dostlarım. İkinci bölüm Perşembe günü kanalımızda yayınlanacaktır. Hikayelerin devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olup videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.